Adınızı öğrenelim.
Özer ismi.
Hoş geldiniz. Sizi de buraya doğru alalım. Evet, adınızı öğrenelim.
Fatih.
Fatih Bey. Arkadaşlar alkış alalım. Birazdan sizden aklınızda sizden 1 ile 10 bin arasında bir sayı tutmanızı istiyorum. 1 ve 10 bin arasında istediğiniz herhangi bir sayıyı aklınızda tutuyorsunuz. Sizden de aklınızda istediğiniz herhangi bir nesneyi tutmanızı istiyorum. Herhangi bir şey olabilir. Ne olduğu fark etmiyor. Birazdan size defter ve kalem vereceğim. Ve sizden aklınızda tuttuğunuz o sayıyı yazmanızı isteyeceğim. Burada kağıtlar var. Arasında karbon ya da herhangi bir şey yok. Kağıda aklınızdaki sayıyı yazdıktan sonra kağıdı katlayın, koparın ve cebinize koyun. Önce kalemi arkadaşa verelim. Sonra katlayalım, koparalım, sonra da defteri verelim. Bu arada arkadaşlar da bakmasın. Benim kulağımda bir şey var mı? Birinin bir şey bana söylemesi için yok. Yukarıda kamera var mı? Yok. Sadece sizin göreceğiniz şekilde aklınızda tuttuğunuz sayıyı yazmanızı istiyorum. Yazdıktan sonra kağıdı katlayın, koparın. Kalemi de arkadaşa verelim. Verdik mi kalemi de? Bakmıyorum. Sizden de aynı şekilde aklınızda düşündüğünüz nesneyi yazmayı ya da çizmenizi isteyeceğim. Çiziyor musunuz? Yazdınız. Tamam. Kağıdı katlayın. Koparın. Cebinize koyun. Defter kalemi de yere ya da masaya bırakabilirsiniz. Önemli değil. Tamam mı? Sadece şimdi düşünmenizi istiyorum. Sizden de sadece hayal etmenizi ve düşünmenizi istiyorum. Süper. Gözlerinizi sizden sadece kapatmanızı istiyorum. Düşündüğünüz sayıyı iyice hayal etmenizi istiyorum. Biraz önce aklınızda bir sayı tutmanızı istediğimde önce aklınızda büyük bir sayı düşündünüz. Sonra değiştirdiniz. Sonra bir daha değiştirdiniz ve sonra bu sayıyı tuttunuz. Doğru mu? Yüksek sesle söylersen.
Evet.
Evet. Süper. Şimdi sadece bu sayıyı düşünün. Asla değiştirmeyin. Sadece bu sayıyı düşünün. Bu sayı benim bulamayacağımı düşündüğünüz bir sayı. Doğru mu?
Doğrudur.
Doğru. Süper. Daha fazla konsantre olun. İyice düşünün. Değiştirmeyin. Hala değiştiriyorsunuz. Değiştirmeyin. Sadece onu düşünün.
Değiştiriyorsunuz. Değiştirmeyin. Sadece sayıyı düşünün. Yüksek sesle sayının ne olduğunu söylemenizi istiyorum.
2.
2. Süper. Gözlerinizi açabilirsiniz. Doğru mu? Doğru. Bu sizle alakalı bir sayı mı hayatınızda? Yoksa öylesine tuttunuz? 1 ile 10.000 arasında tahmin edemeyeceğimi düşündünüz. Açalım bakalım. Doğru mu? 2. Doğru mu? Süper. Bu da hatıra olarak size kalsın ve oturabilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi siz iyice düşünmenizi istiyorum. Sadece elimin içine bakın. Yavaş yavaş gözlerinizi kapatın ve ben söyleyene kadar gözlerinizi asla açmayın. İyice düşünün. İyice o yazdığınız şeyi hayal etmenizi istiyorum. Düşündüğünüz nesneyi iyice hayal edin. Düşündüğünüz nesne sanki hayatınızla ilgili bir şey. İyice düşünün. Daha fazla ve daha fazla hayalinizde o nesneyi hayal etmenizi istiyorum. İyice düşünün. Kendinizi içinde hayal edin. Düşündüğünüz nesnenin ne olduğunu yüksek sesle söylemenizi istiyorum.
Kamyon.
Kamyon. Neden peki? Bir sebebi var mı?
İşimle alakalı.
İşinizle alakalı.
Evet.
Süper. Kamyon. Teşekkürler. Bu da hatıra olarak sizde kalsın ve göstermenizi istiyorum yazdığınızı. Süper. Doğru mu? Kamyon. Teşekkürler. Bu da hatıra olarak sizde kalsın ve alkış alalım. Oturabilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi daha farklı bir şey deneyeceğiz ve siz